Senin kapını buldum. Tam olarak orada.
Engincan ben burada balık tutuyorum bir kere, tamam mı?
B- balık mı tutuyorsun? Bir saniye ya, bunlar da ne?
Engincan bunlar, bunlar çark tsunamisi. Sanırım çark tsunamisi geliyor Engincan. Ben buraya balık tutmaya gelmiştim ama görmüş olduğun çark tsunamisi var.
Evet senin ya. Ben de görebiliyorum. Burada arkadaşlar şu çarklara bakar mısınız ya? Mükemmel şeyler var yani kısacası.
Evet Engincan. Aa, kılıç çıktı. Kılıç çark çekmesi de var kesinlikle. Kesinlikle gelip yakından göz atmalısın Engincan. Gerçekten mükemmel. Miau.
Merak etme senin, gelip birazdan bakacağım. Sana söz veriyorum. Size burada Darkcurse sayısı. Sizlerle birlikte iddiaya giriyorum Darkcurse sayısı. Bunu kesinlikle hiç kimse yapamaz. Sizler de arkadaşlar üç saniye içinde videoyu beğenip kanalımızı bildirim için. Ama bakın gözler kapalı bir şekilde bunları yaparsanız arkadaşlar like butonu görmüş olun, bu değişikliği göreceksiniz. Ayrıca Darkcurse sayısı ben butonunda ve arkadaşlar diğer sürprizleri göreceksiniz. Benden size söylemesi. Ama bakın arkadaşlar üç saniye içinde yapmanız lazım. İddiasına girdim ben. Ben arkadaşlar iddia okudum. Meydan okudum. Bunu kesinlikle kimse yapamaz yani. Yani ne bileyim, nadir kişiler yapabilir. Ve arkadaşlar bunlar onu gelebilir. Sizler arkadaşlar bunu denemek için video like atın, kanala abone olup açıp tümünü işaretleyin arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Yapanlar yorumlarda yaptım yazsın. Yorumlarınızı teker teker kalp atacağım. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. üç saniye içinde videoyu beğenme butonuna tıkla, kanala abone ol, bildirimleri aç, tümünü işaretle. Selin neredesin?
Geldim Engincan ya. Miau. İlk başta sen mi basacaksın ben mi?
Hmm, geçen videoda ben basmışım yer geçen tsunami'de. He ayrıca bugün yeraltı sığınağı yapacağız. Evlenmeyeceğiz.
Tamam Engincan, anladım. Her neyse al bakalım.
Tamamdır. Basalım şöyle arkadaşlar. Paket ice geldi. Tamamdır.
Bana da öbürküsü geldi Engincan. Sanırım ben yani sünger kullanmak zorunda kalacağım.
Evet senin birazcık öyle olacak gerçekten de. Bakalım söyle bakalım bana bugün. Neler yapmayı planlıyorsun? Bir saniye ya. Sen benim buradaki taşlarımı çaldın mı?
<laughs> Hayır Engincan.
Bir dakika bakalım arkadaşlar. Hiçbir şey de yok sandın ya.
Engincan başla. Ben senin katman kayalarını falan çalmadım bir kere, tamam mı?
Ya of senin ya. Büyük ihtimalle çaldı arkadaşlar. Hırsız senin. Her neyse. Şunları alalım arkadaşlar yanımıza. Tamam, bunu da alabilirim. Mükemmel Darkcurse sayısı. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Okulların tatil olması sizce iyi miydi? Yoksa kötü müydü? Bu dönemlerde biliyorsunuz ki arkadaşlar kısacası yani sıkıntılı bir dönem. Hastalıklı bir dönem geçiyoruz yani Darkcurse sayısı. Sizler arkadaşlar okulları seviyor muydunuz? Özlediniz mi? Aslında arkadaşlar ben birazcık özledim ama evde Minecraft oynamayı gerçekten çok seviyorum. Ayrıca derslerime de çalışıyorum tabii ki de ya. Peki ya sen senin?
Engincan ben okula gitmeyi çok seviyordum ya. Arkadaşlarımı çok özledim. Okulu özlemesem de arkadaşlarım çok iyiydi bir kere, anladın mı? <laughs> Derslerim de o kadar kötüydü ki yani ne bileyim. Arkadaşlarımı çok seviyordum. Orada eğleniyordum.
Evet senin ya. <laughs> Arkadaş gerçekten ne güzel bir şey yani kısacası. Her neyse arkadaşlar şöyle buraya kadar kırdık. Mükemmel. Sen ne yapmayı planlıyorsun bugün?
Engincan yeraltı sığınağı yapacağız işte ya, anlamadın mı?
<laughs> Evet, yeraltısını. Arkadaşlar bu arada çarkları yani ne bileyim. Çark tusunami isterken. Bir saniye ya. Sen hile falan mı yapıyorsun?
Hayır Engincan, elimi yapmıyorum. <laughs> Buraları kazıyorum sadece.
Bir saniye, sen hile yapıyorsun ya.
Hayır Engincan yapmıyorum bir kere, tamam mı? Yapmıyorum diyorum sana.
Hayır, hile yapıyorsun. Ver bakalım sana bunu, bunu bunu önce. Şuna bakın ya arkadaşlar. Bildiğiniz yani burada şeyler yapmışlar kusayısı. Ve arkadaşlar yani kısacası buraları fena kırmaya çalıştı. Neyse. Benim yerlerimi de yani ne bileyim arkadaşlar hile yaptı kısacası. Şöyle buraları arkadaşlar ben direkt alacağım. Buradaki topraklar direkt gidecek arkadaşlar. Bana bir kolaylık olacak mı?
<laughs> Kolaylık olacakmış. Sana anca ne kolaylık olur biliyor musun Engincan? Bebek işi bu Her neyse ben şimdi tekrar bunu yapmaya başladım ve senden daha güzel yapacağım.
Göreceğiz bakalım kim daha iyi yapıyor, kim daha kötü yapıyor. Allah Allah, bana meydan okuyor arkadaşlar. Ben ondan daha iyiyim bir kere Darkcurse sayısı. Değil mi arkadaşlar? Sizce Selin mi daha iyi yoksa ben mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepinizi yorumlara teker teker kalp atacağım. Tamamdır. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şu yünleri de şuraya koyalım ya. <laughs> Katman kayalarını şöyle yerleştir. Tamam. Selin ee, bir şey soracağım. Sence bu dayanıklı olur mu? Ölmeyiz değil mi ya çarklarda? Çarkla yani ne bileyim öpücük çıkabilir. Ondan sonra kız çark çevirmesi çıkabilir arkadaşlar. Ondan sonra yani ne bileyim nükleer silah çark çıkması. <laughs> Virüs çark çekmesi bile çıkabilir arkadaşlar kısacası. Yani ne çıkacağını henüz biz bilmiyoruz yani. Yani virüsün arkadaşlar yani şey olabilir. Korkunç arkadaşlar virüs ya gerçekten. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse yani bunu da çok fazla söz etmek istemiyorum çünkü yani arkadaşlar böyle bir konuşacak konu değil yani. Beni çok üzüyor Darkcurse sayısı. Bunları şöyle yerleştir, tamam. Yerleştirdik. Mükemmel. Artık arkadaşlar üstü kapatmaya başlayabilirim. Çünkü yani ne bileyim senin beni rahatsız edeceğini düşünüyorum.
Ben seni neden rahatsız edeyim bir kere ya Allah Allah. Neden?
Ee, bilmiyorum yani ya senin. Her neyse arkadaşlar şöyle bir, iki, üç tamam. Şöyle yaptık arkadaşlar. Senin e, ne kadar bir şey yapmayı planlıyorsun aşağıya?
Engincan dörder dörder yapmayı planlıyorum yani. Dört blok üstten sonra da Engincan yani katman kayası var nasıl olsa. Üstü kapatacağım.
Ben de öyle yapıyorum yani.
Benden kopya mı çektin yoksa?
Hayır, öyle bir şey yapmadım. Bu kanı ne biliyorsan kanıtla. Ben yapmadım öyle bir şey.
Tamam Engincan, inanırım sana Allah Allah ya. Kanıtlamak zorunda değilsin bir şeyi, tamam mı?
Tamam tamam her neyse. Kanıtlamak zorunda olmadım, ben de bilirim. Şöyle arkadaşlar bu üstü kapatsak iyi olur. Nefesini tamamladım. Aa arkadaşlar dalga sesleri geliyor. Duyuyor musunuz Darkcurse sayısı? Tsunami'nin birazdan başlayanın belirtisi bu. Yani ya bir şey soracağım senin. Sence yani bir şey olmaz diye mi? Çok korkmaya başladım.
Merak etme Engincan, olmaz.
Ya olmaz diyorsun yani kısacası. Her neyse arkadaşlar şunları şöyle alalım. Televizyonu yerleştireceğim. Televizyonu arkadaşlar nereye koysam nereye koysam hmm, şöyle mi koysam böyle mi koysam böyle koyacağım arkadaşlar televizyonu. Tamamdır. Burada televizyonum olacak. Mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olacak yani. Ondan sonra arkadaşlar şuraya nereye koyabilirim bilgisayarımı? Bilgisayarımı da arkadaşlar televizyonun arkasına koyamam. Çünkü oraya şey koyacağım biliyorsunuz ki. Buraya koyacağım arkadaşlar. Burada bilgisayar oynayacağım vallahi billahi ya. <laughs> Arkadaşlar çok iyi, yemin ederim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Sende fazla da koltuk var mı?
Var Engincan, neden, ne oldu?
E çünkü lazım olacak. O yüzden şöyle arkadaşlar görmüşsünüz patateslerimiz var. Yemek sıkıntı çekmeyeceğiz tusunami boyunca yani kısacası arkadaşlar yeraltı sınıfımızda. Ve arkadaşlar burada yani ne bileyim bebek köstü benim fotoğrafım var. Oğlumu çok özledim. Umarım tusunami hayatımı kaybetmem. Neyse bunu da aldık. Bunların hepsini şöyle alacağım. Vardroom var. Vardroom'un içinde kıyafetlerim var arkadaşlar. Bunu buraya koydum. Arkadaşlar ondan sonra da burayı tuvaletin falan yapacağım. Şöyle buraya bunu koydum. Tuvaleti buraya koydum. Ve arkadaşlar buraya nereye koyabilirim bunu? Aa buraya olur mu hiç ya? <laughs> Buraya kötü oldu bu.
Engincan ne oldu, neden gülüyorsun böyle? <laughs> Bana da anlatsana.
Hayır anlatmayacağım.
Ya Engincan ne olur.
Tamam tamam söyleyeyim ya. <laughs> Tuvalet kağıdını şeyin üstüne koydum yani ne bileyim eşyalarımı kağıtların üstüne.
<laughs> Engincan kaka elini sevmeyeceksin değil mi?
Hayır ya, öyle bir şey yapmam ben bir kere. Neyse, bunu da arkadaşlar fazladan bir masalara koyduk. Ve sanırım bütün her şeyi tamamladık arkadaşlar. Bu camları kullanmayacağım. Bu camları arkadaşlar yani ne bileyim kırılabilir. O yüzden güvenceye almak istiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüşsünüz ben bitirdim. Peki sen
Engincan ben ben bitirmedim sanırım ya. Of, senin yanına gelebilir miyim?
yani senin hayır böyle bir şey yapamazsın.
Neden Engincan?
Çünkü yani senin <gasps> arkadaşlar bir saniye, siz diyor musunuz?
Engincan ne olur karışacağım lütfen diyorum. Lütfen yanına gelmek istiyorum.
Hayır senin gelemezsin.
Ne olur diyorum Engincan, ne olur.
Hmm, tamam senin ya. Her neyse arkadaşlar az bir süre kaldığı için ve senin de hayatını kaybetmesini istemediğim için yani kısacası onun yanıma almayı düşünüyorum yani. Her neyse. Tamam senin gelebilirsin hadi.
Geliyorum Engincan.
Hadi gel senin diyorum sana.
Tamam Engincan geliyorum bir saniye ya. Lavlar vardı burada. Buradan zor ayrıldım vallahi billahi, biliyor musun? Bu süngerler, süngerleri birisi içine lav koymuş.
Neyden bahsediyorsun sen ya? Yanını tutturma senin, tamam mı? Her neyse arkadaşlar bir saniye senin. Sen burada bekle.
Engincan dışarıya bakma sakın. Tusunami başlıyor.
Biliyorum diyor biliyorum ya. Olamaz arkadaşlar. Tamam bunları şöyle üstünü kapatalım. Yeraltı sırrımızda hayatta kalacağız. Merak etmeyin darkcurse sayısı. Şöyle burayı kapattım, burayı kapattım ve böyle kapatalım. Üstümü de şöyle kapattım takdirde. Şimdi kıralım.
Hayatımı kurtardın Engincan. Sana ne kadar teşekkür etsem gerçekten de azdır. Şimdi, şimdi kafanı bir kaldır bakalım. Havaya bakmak ister misin?
Selin ne oluyor? Etrafta garip garip sesler geliyor. Hayır olamaz. Ah, arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Allah arkadaşlar sular geliyor. Sular geldiği için yani ne bileyim yer altında yani garip garip şeyler oluyor.
Ben dolabın içine saklanacağım Engincan.
Dolabın içine mi saklanacaksın?
Evet Engincan, dolabın içine girdim.
Bir saniye ya, ben de girmek istiyorum.
Hayır, açmayacağım kapıyı. Git buradan.
Ya ne olur senin?
Hayır Engincan.
Ya of arkadaşlar ya. Ya başına burada bir şey gelmez ya aslında da. Benim başıma burada bir şeyler gelebilir. Korkuyorum. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Dışarıya bir tane kamera yerleştirmiştim. Bunun sayesinde dışarıya izleyebilirim. Bakalım şöyle. <gasps> Etrafa bakın. Arkadaşlar korkunç tsunamiler geliyor yani görmüş olduğunuz gibi. Çark tsunamileri ve etrafta burada görmüş olduğunuz şeyler oluşmuş. Olamaz darkcurse sayısı. Bunlar üstümüze doğru geliyor. Lan ne oluyor? Orada görmüş olduğun yerden dışarı çıkmamakta kararlı mısın?
Evet Engincan, kararlıyım. Burada kalacağım. Buradan çıkmayacağım. Kilitledim dolabı.
Of ya neyse benim gerçekten burada canım sıkıldı arkadaşlar. <gasps> Etrafa bakın. Etrafımız bildiğiniz arkadaşlar katlamış tsunamilere yani. Şuna bakın darkcurse sayısı. Sulara bakın ya. Ay, gerçekten çok korkunç gözüküyor.
Dışarıya gel. Çarkı çevir.
Bir, bir saniye ya, kim konuştu? <laughs> Neyse dışarı gel çarkı çevir dedi. Onun nesini kırmayacağım merak etmeyin arkadaşlar. Tamamdır. Umarım ölmem darkcurse sayısı. Korkuyorum. Jetpack'i taktım uçtum. Şöyle şurayı kapatalım. Tamamdır. Etrafa bakın. Etrafımız birbirine sarıldı. Olamaz. Sizce arkadaşlar çarkı vurmalı mıyım? Sizce arkadaşlar hangi rengi vurayım? Hangi çarkı vursam ya? <laughs> Şuna bakın arkadaşlar mükemmel. Buradaki çarklar görmüş oldum yani hareket etmeye mi başladı? Arkadaşlar üstüme doğru geliyor. Tamamdır. Arkadaşlar az kalsın boğuluyordum vallahi billahi ya. Şu jetpack'i çıkartacağım. Bunun altına suyun içine çalışmıyor. Bozulabilir yani. Tamamdır. Çıkmayı başarabildim. İlk başta arkadaşlar hangisini vursam? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Tam olarak yani ne bileyim bir labirent gibi bir şeyin içindeyiz. Su labirenti, tsunami labirenti gibi bir şeyin içindeyiz arkadaşlar. Ve buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Acaba buradan mı geçsem? Hayır. Buradan nereye gideceğimi bilmiyorum. Suyun içine bir bakalım.
Ah, ah, buradaki çarklara geldim. Tamamdır. İlk başta çevireceğim. Şöyle bir, iki ve üç.
Merhaba, çarkı vurdun, ben geldim. Seni özledim Engincan. Tekrardan sevgili olalım mı?
Bir saniye. Şu anda arkadaşlar çark çevirmesinde sevgili çark çevirmesini bulmuşuz. Tamamdır. Bundan fazla vurmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar yani ne bileyim ee, koku bir şeyler olabilir. Burada ne var arkadaşlar? Bunu da şimdi vuracağım. Bir daha şöyle çevirelim. Bir, iki ve üç. Sarı renk. Aa, şuna bakın. Teknolojik silah çark çevirmesi. Mükemmel. Bütün silahları şöyle alalım arkadaşlar. Olamaz Darkcurse sayısı. Buradaki arkadaşlar tuşuna böyle görmüş bir yıkaması da. Burada yani ne bileyim gelecek olan canavarlar falan olabilir. Arkadaşlar ejderha olabilir yani. Ne bileyim kendimizi korumak için elimizden gelecek her şeyi yapabiliriz. Allah! Ay, gerçekten çok korkunç arkadaşlar.
Dur Engincan, gitme. Seni çok seviyorum.
Ben seni sevmiyorum Yağmur. Biz biz yani ne bileyim artık yani hayatlarımızı devam etmeliyiz. Önümüze bakmalıyız, anladın mı? Defol git önümden. Olamaz arkadaşlar ya. Bakalım şöyle, bu patlatmıyor.
Engincan ne yapıyorsun yukarıda?
Ne mi yapıyorum? Aa, ne oluyor arkadaşlar?
Boğulmaya başladım Engincan. Kurtar beni.
Yukarı çıkmam lazım. Olamaz arkadaşlar. Hayır. Selin, Selin dışarıda kaldı. Selin lütfen ölme. Olamaz. Darkcurse ailesi. Arkadaşlar Selin başı büyük belada. Orada görmüş öldü kaldı yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Onu kurtarabilir miyim? Yoksa kurtaramaz mıyım? Tamam. Şöyle şuradan bir çıksam iyi olacak, tamam. Tamam. Şöyle yukarıya doğru çıktım. Ah, mükemmel Darkcurse ailesi. Ama arkadaşlar yani ne bileyim, Selin'in başı gerçekten büyük belada. Çünkü Darkcurse ailesi. Arkadaşlar camlar kırıldı. Camların kırılma sesini duydum. Acaba onu kurtarmaya gitsem mi? Yoksa gitmesem mi? Arkadaşlar ben de başıma kötü şeyler gelebilir. Korkuyorum o yüzden. O yüzden arkadaşlar bu tsunami'leri deneyebilirim yani kısacası da yok böyle bir şey yani niye yapayım? Yani tehlike atmak istemiyorum kendimi. Senin arkadaşlar orada tek başına çıkması lazım. Kendi yani başarması lazım. Yani arkadaşlar ona yardım etmem biraz imkansız. Ama yapacağım tek şey biliyorum. O da arkadaşlar şurada görmüşsünüz tsunami'nin kaynağına gidip yani bir tane bir şey koyabilirim. Ve tsunami'yi durdurabilirim. Neyse arkadaşlar bu tsunami'den de yeraltı sığınağında başarılı bir şekilde kurtulmayı başardım. Siz de bu arada Darkcurse sayesi şu anda sola sağ giden çıktı. Tıklayıp izleyin arkadaşlar. Hay bakalım Darkcurse sayesi. Solda sağ çıkan video tıklayın. Ve arkadaşlar e, ortadan kırmızı bir açın. Bunları yapın arkadaşlar. Sizleri seviyorum Darkcurse sayesi. Arkadaşlar her türlü tsunami'den ben kurtulurum vallahi billahi ya. Darkcurse'un gücünü gösteririm yani. Sizler de arkadaşlar yani ne bileyim hangi tsunami'ler gelsin yorumlarda yazın. Onlara karşı durabilir miyiz? Melek ya da şeytan tsunamisi gelsin mi? Merak ettim arkadaşlar. Ya da ateş veya su. Hadi arkadaşlar yazın yorumlarda. Görüşürüz, sizleri çok seviyorum ve bay bay.